Bunun da her şeyi var ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Burak.
Bedava geldi.
Bugün Brawl Stars'ta on iki tane efsane star hediyesi açıyoruz.
E bunu al sana bedava geldi.
Ee, ilk hesabımızdayız.
Yo bedava geldi.
Kredilerimiz sekiz tane star hediyesi açıyorum.
Ha.
Bir çöp çıkmıyor. Bunları geçiyoruz.
Sevgilim varmış burada.
Benim sevgilisi falan yok.
En iyi. Hadi. Sen niye kendi kendine karşı yapmıyorsun?
Ne lan?
Bak orada sen varsın.
Tamam bitti.
Artık.
Aa, yük kastı efsanevi çıkacak sandım.
Bak. Sağ ol.
Lan bir şey çıksın. Hep ender.
Beni bekle.
Kaç taneymiş lan? Aa, sekiz. Bunu da al.
Dokuz tane olsa.
sekiz.
Valla beni öldürürsen sevgilini öldürdüğün için sağ ol.
Oha. seksen sekiz taş, altı ve efsane star hediyesi.
Sevgilini öldürdüğün için.
Açıyorum. Dırırırın dın dın.
Ben de onlardan
İlk hesap çöp. İkinci hesaba geçiyorum.
Piper var da e, o senin karakterin var.
Arkadaşlar ikinci efsane star hediyesine geçtik. Aa, gizemli çıktı. Karakter.
Let's do this.
Bandita Shelly.
Oğlum onu nasıl çıkartıyor?
Süper Ender. Çöp.
Şey.
Ender. Çöp.
Yıkar şey.
Süper Ender.
Aa yapma bak.
Çöp. Destansı. Çöp. Yine destansı.
Aa.
Yine çöp. Yine Süper Ender. Yine çöp. Ender. Kesinlikle çöp.
Şimdi oynarsan vallahi
Ee, sonra da mücevherlerimizi alıyoruz. Tamam, anladık kanka.
Oh. Öğrendik
Ee, sekiz elmas.
Baksana bir.
Buyurun bir görüş var. Ben krova alıyorum.
Sen de şerif var dedi.
Ve ikinci efsanevi.
Ben de ben de
Bir altın.
ben bir şey söyleyeceğim.
En şanssız hesap.
Benim yakından ne açık?
Ee, üçüncü hesaba geçiyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar e, ikinci hes üçüncü hesabımızdayız.
Sıkı.
Hemen bunun da <gasps> Legendary!
Sıkı.
İbo! İbo nerede? Ve karakter dermişim. Kostüm. Çöp. Neyse bu sekizden yazması iyi oldu.
Altı, altı bizi çağırdı.
Kaç oldu acaba? Üçüncü efsanevi bir hesapta. Üçüncü.
Gel bir daha.
Bunun hepsini
Arkadaşlar iki tane grip.
Aa! Kaçtı kaçtı. Ben onu öldüm. Ben de.
<laughs>
Ya bu çocuk neden eziyet çekiyor?
Bu hesap çok şanslı. Her şeyi çıkardı.
Neyse.
İki efsanevi çıkardı be.
Evet.
Gizemli çıkarmadı bir tek.
İki efsanevi, bir gizemli.
Oğlum o sırada oradan gene karakter çıkıyor.
Birinden P S G şeri çıktı.
Hadi.
Birinden de altın.
Ya hadi ya. Mallık yapmayın abi.
Eyvallah ya. Balık yapmayın valla. Elma kapla.
Oha, dördüncü efsanevi çıkarıyor. Ben
Ve karakter!
Ananı.
Edgar!
Oha! İki karakter aynı anda geldi sanırım.
Dans zamanı.
Lapis falan.
Allah!
Neyse. Kaç oldu? İki. İki orada, iki de burada. dört, beş.
Elma aldığı için mesela.
Evet arkadaşlar, beş efsane star hediyesiyle videomuzu bitiriyoruz. Ee, şu an yanımda göt sallayan bir babuş var. Görüşürüz arkadaşlar.